Arkadaşlar siz de şimdi dört tane trafik işareti ile ilgili soru çözeceğiz. İlk sorudan başlıyorum. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A şıkkı dönel kavşağa yaklaşıldığını, B şıkkı kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, C şıkkı demir yolu geçidine yaklaşıldığını, D şıkkı ise ana yol tali yol kavşağına yaklaşıldığını. Cevap D şıkkı ana yol tali yol kavşağına yaklaşıldığını olacak. İkinci soruya bakıyoruz. Taşıt yolu veya park alanında kaplama üzerine çizilen şekildeki sembolün anlamı nedir? A şıkkı engelli sürücüler için park yeri, B şıkkı engelli sürücü, sürücüler çıkabilir, C şıkkı engelli taşıtı giremez, D şıkkı engelli sürücü yolu. Cevap A şıkkı engelli sürücüler için park yeri olacak. Üçüncü soruya bakıyorum. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A şıkkı dönel kavşağa yaklaşıldığını, B şıkkı kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, C şıkkı demiryolu geçidine yaklaşıldığını, D şıkkı ise ana yol tali yol kavşağına yaklaşıldığını. Cevap B şıkkı kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını olacak. Son soru, dördüncü soruya geçtim. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A şıkkı okul geçidine, B şıkkı yürüyüş yoluna, C şıkkı gençlik kampına, D şıkkı ise alt veya üst geçide. Cevap A şıkkı okul geçidine olacak.